Birincisini düzenlemekte olduğumuz Ekşikara ve Üzüm Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Bozkandaklı hemşerilerimizle birlikte burada ağırlamaktan son derece mutluluk duyuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kıymetli Bozkandaklı hemşehrilerim, ben de hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Bizleri bir araya getiren muhtarımıza ve emeği geçen Tarım İl Müdürlüğümüze ve buradaki hemşehrilerimize ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz sizlerle her vesileyle bir arada olmaktan gerçekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Çünkü biz işimizi seviyoruz. Memleketimizi, milletimizi seviyoruz. Aşk ile çalışıyoruz. Aşk ile çalışan da biliyorsunuz yorulmaz, yorulmuyoruz. Allah'a hamd ediyoruz ki bizlere sizler gibi hizmete layık, hizmetin en güzeline layık hemşehrilerimizi nasip etmiş. Gece gündüz demeden vatandaşımız neredeyse, hangi mekandaysa yanında beraberinde olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Derdini paylaşmaktan, sıkıntısına ortak olmaktan, heyecanını birlikte yaşamaktan gerçekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bugün de ilkini inşallah bu sene yapmış oluyoruz. Bu geleneksel hale gelir diye düşünüyoruz. Üzüm Festivali'nde, Ekşikara Festivali'nde sizlerle beraberiz.